Bu videodan sonra ders çalışmaya bağımlı olacaksın. Artık masa başına geçmek senin için o kadar zor olmayacak. Masa başına geçtikten sonra kalkmak istemeyeceksin ve dikkatin başka şeylere dağılmayacak. Selam, ben Dilay. Şimdi gel videoya geçelim ve bütün odak problemlerini çok rahat bir şekilde çözelim. Neden masa başına geçemiyorsun ve bu sorunu nasıl çözersin? Öncelikle birazcık problemimizi tanıyalım ki çözümümüz daha basit olsun. Masa başına geçerken o koltuğa oturmak çok zor geliyor. Oturduktan sonra ise telefona elin gidiyor, kalkmak istiyorsun veya hiç olmayan uykun o an gelebiliyor. Bunun en temel sorunu aslında sanki sen tembellikmiş gibi düşünüyor olabilirsin ama odak sorunundan geçiyor. Çünkü o an aslında sen istiyorsun, başlamak da istiyorsun. Hani bu tembellik kısmını çok geçtin aslında. Tembel bir öğrenci değilsin. Sadece nasıl odaklanman gerektiğini ve bunun sorununun, hatta sorunu bile bilmiyorsun ki çözüme gidesin. Bu yüzden sana bunun en temel nedenini söyleyeceğim. Masa başına geçememenin en, en, en temel sebebi kesinlikle dopamin sisteminin çökmüş durumda olması. Peki abla, dopamin sistemi ne yani? Nasıl çökmüş durumda ya da ben bunu nasıl çözeceğim diyor olabilirsin. Şimdi şöyle, sürekli Instagram'da kaydırdığın, YouTube'da kaydırdığın o 10-15 saniyelik videolar var ya, çok masum görünüyor. Hep böyle annen sana gelir, işte bunları izleme, telefona bakma der. Sanki annen sadece telefona bakma diye bunları söylüyor gibi hissediyor olabilirsin. O an işte anne ya işte 15 dakika izleyeceğim, 20 dakika izleyeceğim diye geçiştiriyorsun annene. Ama fark etmediğin şey şu, annenin senden telefona bakmamanı söylemesinin sebebi o videolar değil, o videoların sana getirdiği zararlar. Çünkü sen artık o 10-15 saniyelik şeylere alıştın, sürekli farklı şeyler görmek istiyorsun. Hayatını da o videolar gibi yaşamak istiyorsun. 10-15 saniye bir şey oluyor, sıkılıyorsun, başka bir şey geçmek istiyorsun. Ama gerçek hayat bu şekilde değil. Bunlar da senin dopamin sistemini çökertiyor. Bunun çözümü de çok basit. Kesinlikle dopamin orucu yapmak. Abla bunu nasıl yapacağız diyorsun. Şöyle, 24 saatini hiçbir şekilde ne telefona ne televizyona, ders çalışmak için bile tabletine, hiçbir şeye bakmadan geçiriyorsun. Abla dayanamam ya da bunun bana faydası nasıl olsun ya? Bir günün bittikten sonra tekrar bakarım diyorsun. Ama o işler öyle olmuyor. Bir gün bile yaptıktan sonra bunun faydasını göreceksin ki ben bile kendi hayatımda şu an bunu uyguluyorum. Neden LGS'ye girmeyeceğim ya da YKS'ye girmeyeceğim? Bunu yapma sebebim artık fark etmeden o 10-15 saniyelik videolara alıştım ve gerçek hayatta çok sıkılıyorum. Kendi kendime bile vakit geçiremiyorum. Bu yüzden özellikle 8. sınıfta sınav temposunda olup ders çalışan bir öğrencinin kesinlikle yapması gerekiyor. Bir gününde hiçbir şekilde telefona bakmadın, herhangi bir teknolojik aletle zaman geçirmedin ve en kötü oturup tavanı izledin. Bu bir günün sonunda şunu fark edeceksin. Artık hayatın o 15 saniyelik videolardan ibaret olmadığını ve aynı şeye odaklanabilmen gerektiğini çok rahat bir şekilde fark edeceksin. Dediğim gibi bir günü hiç böyle az görme, bir gün yaptıktan sonra farkını göreceksin. Dopamin sistemini bu şekilde yine aynı düzeyine getirebileceksin. Ve bu sayede ise 15 tatilde de yapacağın o uzun çalışmalar ya da ikinci dönemde yapacağın o uzun çalışmalarda da çok büyük bir faydasını göreceksin. İkinci önereceğim şey ise yapacağın şeyleri küçük küçük parçalara ayırmak. Şimdi sana bunu en rahat bir şekilde açıklayabilmem için kendi yaptığım bir örnekten bahsedeceğim. Ben 8. sınıftayken bazen dikkatim çok dağılıyordu. Hani hiç ders çalışmak istemediğiniz zamanlar olur ya. İşte o zamanlarda böyle bir 5 soru çözüyordum, kalkmak istiyordum. Ve ben burada şöyle yapıyordum. Ben şundan çok haz alıyordum. Böyle soruları çözdükten sonra tik atıyorsunuz ya renkli kalemlerle. İşte ben onu çok seviyordum ve şöyle bir şey yapmıştım kendime. Paragrafta 10 soru çözüyordum. Daha sonrasında o 10 soruyu kontrol ediyordum. Tikini atıyordum ve bu bana çok bir mutluluk getiriyordu. Ve artık kendime bugün işte 30 tane paragraf çözeceğim diye bir ödev vermek yerine 10 soru çözeceğim, kontrol edeceğim ve daha sonra bu kontrol ettiğimden mutlu olup 10 soru daha çözeceğim diyordum. Ve bu küçük küçük ödevler ve bu mutluluklar gerçekten benim o 30 soruyu 30 soru çözeceğim dediğim günden daha rahat bir şekilde bitirmemi sağlıyordu. Yani buradan çıkaracağın şey şu. Yapacağın şeyleri 40 soru matematik çalışacağım ya da bugün 5 saat ders çalışacağım diye kendine ödev vermeyip ya da kendi programını bu şekilde hazırlamayıp 10 soru çözeceğim. Daha sonrasında işte bir tane çikolatalı yiyeceğim ya da ne bileyim bir 2 dakika nefes alacağım. Daha sonra Türkçeyi bitireceğim. Kendime şunu yapacağım tarzında. Küçük ödevler ve ufak mutluluklar. Yani ödül sistemiyle bu yapacaklarını da parçalara ayırdıktan sonra gerçekten yaptığından hem daha mutlu olacaksın hem de daha rahat bir şekilde bitireceksin. Son olarak da ilk 15 dakika masa başında oturmaya dayan. Bakın zaten her şey böyle ilk başladığınız zaman çok sancılı olur. LGS'de bile 8. sınıfın ilk zamanları sancılı olur. Neye çalışacağını bilemezsiniz ya. Masa başında aynı o şekilde düşünün. İlk 15 dakika senin için daha zor olacak. Dayan. Ne kadar sıkıcı gelse de o sorularla savaş, cebelleş. 15 dakika bir soruyu çözmeye çalış en kötü ya matematikte. Ama dayan. Sonrasının daha rahat geçeceğini göreceksin. Çünkü o ilk 15 dakika işte hem ilk defa günün ilk saatleri oluyor. Masa başına oturmak daha zor geliyor. Uykun geliyor. Bunların hepsini kırdığın bir zaman dilimi olduğu için daha zor olacak. Ama sonrasında dediğim gibi çok daha rahat bir şekilde günü ilerletebileceksin. Bunları düzelttiğinde artık sen de çalışmaya bağımlı bir kişi haline geleceksin. Bütün odak sorunlarını bu şekilde halledeceksin ve inanıyorum ki bu videodan sonra bunu yapanların hepsi de yorumlara gelip abla evet ben de artık çalışmaya bağımlı oldum yazacaklar. Videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Diğer videolar için abone olmayı unutma. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.